Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Evet, talebeler kafayı yedi. Hele Barış tam kafayı yedi. Evet, Furkan da kafayı yedi. O Belgrad 3. <laughs> Herkese bir el var. 3 tane el var. Suriye. <laughs>
Orası benim.
Tamam. Burası benim abi.
Bu şarkı Kerem'e. Aldırma gönül aldırma.
Sen daha
Ağladığım doyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Na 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 na. Oğlum koronavirüsü var. Gitseniz evinize oğlum, saat 8.
Koronavirüsü ne ya?
Allah'ım hadi ben deliyim, bunlara ne oluyor?
Deli Kadir Sümbül Efendi'nin talebeyiz biz.
<laughs> Oğlum Belgrad'ın bu üç parmağını kıracaksınız. Üç tane kol gidecek sizden. Üç. Oğlum koronavirüsü olacak bu Belgrad sizin yüzünden.
Sümbül Efendi
Hop Barış'a bak. Oyda yavrum. Yavrum az kaldı para bilekli. He, bakalım en çok kim çıkıyor. Hey.
Hadi.
Oo az kaldı az. Kerem olsaydı Semih o zaman sen gör burayı. Oo az kaldı. Şimdi.
Yapıştır.
İkiniz aynı bir daha.
Dur abi, Kerem'in yerine ben yapayım ya.
Tamam, Kerem'in yerine yapabiliriz. La la la.
Ben de Emir'in yerine. Kerem'in yerine ben, Semih'in yerine.
Tamam hadi. Evet. Semih'in yerine. Evet, Semih'in yerine yapacakmış hadi. Emir için yaptı. Tamam.
Emir için.
Semih Gültekin selam söylüyorum.
Emir için.
Oo, Ahmet'i geçti. Evet, Barış geliyor. Kerem için aldı. Çıkıyor. Oy oy oy. Ha, evet. Furkan birinci.
Nasıl?
<laughs> Sen ikinci.
Acı seni yanıltmayacağım.
Ahmet üçüncü. Oy. Furkan iyi çıkıyor ha. Helal olsun Furkan. <laughs> Çok komik ya. Kayıyor. La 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 la. Oo, az kaldı.
Çık çık oradan.
Komando
Ay Allah'ım bunlar millet bak Barış'a bak orada görüyorum ha az kaldı gitti.
İnerken de çek, komando iniş yapacağım.
Dı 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 dı. Kerem nerede? O nerede? Ne ne ne? <laughs> Barış tek başına çabalıyor.
Kadir abi Kerem için gel.
Evet, Kerem Haşar. <laughs> Bas bakalım. Ne nerede? Kerem nerede? Ne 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 ne? Oo, iyi çıktı, az kaldı.
Furkan'ı geçtin mi?
Çek beni, çek beni, öldür beni.
Kadir Sümbül Efendi'nin tarafı için.
Kadir abi.
Şimdi.
Ben sana çok...
Allah'ım bunlar kafayı yemiş. Belgrad'da bunlar.
Kadir abi ben nerede yarısına çıkmadım ya?
Az kalmıştı ama burası tehlikeli, çok büyük. Hadi bakalım. Geliyor Furkan, geliyor. Bütün gücüyle. Dingere. Oo, ay Allah tazik. Oo, Barış geliyor. Ufacık boyu var, tülü tülü huyu var, az kaldı. Suriyeli Ahmet geliyor. Ti, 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 ti. Ahmet nerede? Oy. Evet, evet, yatıyor, yatıyorlar. Güzel, güzel.
Bir benim Kadir abi.
Yok, Barış iyi gitti şimdi. Barış.
Hocam çek.
Ahmet nerede? Oh nerede? Son atlayışlar.
Hadi Furkan.
Oo güzel. Şimdi Barış. Oo. Kayıyor ya ondan.
Için.
Furkan'ın boyu uzun bir de, bak bak. <laughs> Aynı karınca gibi.
Furkan'ı geçeceğim bak. Kadir abi hesapla tamam mı?
Ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım gayri. Heyt gayri, heyt gayri. Evet, Türkiye bayrağı da karşında. Ahmet sen hiç çıkma. <laughs>
Çık. Ahmet çık.
Şimdi Barış geliyor, atladı. Oy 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 oy. <laughs>
İzle Kadir abi.
Son bir dakika hadi. Son 3 kere hakkınız var. 3 kere hakkınız var. Herkes üçerden sonra bitiriyoruz. Başla Furkan. 1.
Benim birinci hakkım çık.
1. Barış da 1-1. Herkesin 2 hakkı var. Ondan sonra bitireceğim. Barış geliyor. Barış koşuyor. Barış'ın son hakkı. Son hakkı. Ahmet. Evet. Evet, Barış son hakkını kullanıyor. Oo iyi.
İki hakkım var.
Evet, iki hakkını kullanıyor, bitiriyoruz videoyu. Ne nerede? Ahmet nerede?
Ya cidden suyu içeyim.
Annem için, babam için bu şarkı. Söyle anne, söyle annem. Annem için, oğlum için bu şarkı. Söyle annem. Oğlum bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldız tutamaz. Bir uçurum düşerir gözlerimde. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Kadir abi.
Evet Kadir abi.
Şarkının devamı kimde?
Benim elim.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Kadir abi.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir yıldız tutar kalbimde.
Daha yüksek çıktım.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Geldim ben.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Kadir abi.
Ya tamam geçti, ne uğraşıyorsun?
Ya diyorum gidelim.
Ey ey ey.
Görüşürüz canım.